Hoş geldiniz.
Canım.
Nasılsınız Bülent Hanım?
İyi sizler?
İsterseniz basamaktan çıksın da Tolga.
Teşekkür ederiz.
Nasıl geçti çekim?
Nasıl geçti çekimler?
Geri gelin. Geri gelin.
Süperdi maşallah.
Hı hı.
Aşağıda
İyi oldu.
Yeni anlaşmalarınız da hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl geldi teklif? Biraz bize bahsedebilir misiniz?
Aa, şimdi sokağın ortasında nasıl geldi teklif? Gelir misiniz dediler. Ben de gelemem dedim. <laughs>
Program çekimleri nasıl gidiyor peki? Yoruluyor musunuz?
Çok, çok iyi gidiyor.
Nasıl geçiyor sizin için?
Çok maşallah.
Aynen omuz omuza gidin.
Evet.
Omuz omuza gidin aynen.
Böyle alacağız. Ağzına sok uçan.
Sen de mi geliyorsun? Hadi bakalım.
İyi akşamlar.
Çocuklar hepinizi öpüyorum.
İyi akşamlar.
Aşklarım benim.